Poppy var bizi şimdi tu yapacak.
Bak Nasus tank, Nasus tank, Poppy tank, Voli tankımsı.
Ben ne alıyordum ya buna? He, ölümün dansı.
Oy.
Daha oyun başlamadan biz ileri gittik. Nasıl oldu lan bu?
Ha şey yaptım.
Gelsenize yanıma. Gel gel.
Benim modlardan Mundo'yu kostüm ayarladım. İş adamı Mundo yaptım.
İş adamımız.
Arabası olan. Evet. Ha, sizde gözükmüyor.
Arabamın kusuruna bakmayın ama kızlar.
Bir bende gözüküyor. <laughs>
Tamam. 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 Yağlı bir tost öldü diyecek değil mi şimdi bu dayı?
<laughs>
<laughs>
Adam her gelmeye çalıştığında ağzına bir tane patlatıyor abi.
Adamlar geliyor. Oraya girilmez abi.
Hop hepsi sersemledi.
Yağlı bir dost.
Ya kuleden hit yiyip ölmeyi nasıl başarabilirim ben?
Sen başarırsın.
Lan ben item almamışım. Ben de diyorum niye hemen öldüm?
Helal lan sana. İş adamı seni.
<laughs>
Yeni aldım item'ı. Bu ne? Kanalizasyona girdik. Aa burada kanalizasyona giriyorum.
Kanalization. Nerede?
Şeyde gelirken.
Ne?
Önceden direkt TP alıyorduk ya. E. Bakayım.
Vur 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 vur. Vur. Ha tamam helal. Çok iyi. Bu kim kanka? Şunu alacağım ben ya. Karşıda bir Nocturne var. Onu da zaten
Böyle mi? Allah belanı tutturmadı.
bundan hallederiz. Hop şuradan. Hop çüt.
Uy. Ih, tuttun sen onu şimdi.
Oğlum ben bunlardan mıyım oğlum? Bana hiç dönmüyorlar bunlar. Umursamıyorlar beni.
He ya.
He, ağlarım.
Bir rakip katledilmiş.
3'te 3.
Düştü mü? Ben şunu alayım.
Ya ama niye çaldın?
Ben çalmadım.
Beyler ben ulti atacağıma yaya verdim. Tüh.
Helal.
<laughs>
Daha iyi, daha iyi, daha çok, daha uzun süresi.
Bence de. Bence de daha iyi, daha iyi, daha iyi. Hep bunlar taktik.
Öyle bir şey olmuyor ama olsun.
Olsun olsun, taktik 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 baktik yok. Bam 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 bam. Oğlum ben kulenin tam hizasında durdum. Bunlar ne yapıyor kanka? Sadece ölmeye girmiş herhalde.
Ella.
Olsun, ben şu an eğleniyorum.
Ben de var, ben de var, ben de var. Ben ölmeye girdim. Beni niye öldürmüyor bunlar? Oğlum ben bunların takımındayım falan herhalde ya. Ben yani bilmiyorum ama galiba onlardanım. Bana hiç umursamıyorlar ya beni.
Abi hortta kaldım.
Öyle böyle aman vermiyor. Yağlı bir tost katledildi. Geliyorum. Ha, kanalizasyon.
Ulaşım yokmuş lan. Biri benim üstüme atlıyor. Hep Ahmet var penta açacakken bu herif çalıyor.
Yağlı bir toz.
Kim lan?
Tabii. Ben
Neden?
fantezi.
Fantezi dünyam rengarenk. Yat aşağı.
<laughs> Nihat yine çaldı.
<laughs> Gene çaldım.
Ya niyet var ya. Öf ya. Of ya. Kanka botlara karşı oynuyor zaten.
Oğlum bu adamlar niye teleport atmıyor?
Çok da sıkıntı değil.
Ha, yürüyerek geliyor.
Bot çünkü. Tamam canları az.
Ölüyorum.
Bunu da aldık. Şimdi bir de bunu aldık mı zaten oyun bizde.
Aa ölüyor.
Çok... Oğlum bu oyun niye böyle ya? Çok basit bunlar.
Ahmet abi 2 item bitirdin mi? Yok.
Üf, bitirdim ben istiyorum. Ne oldu lan?
2 2 2.
İkiyi nasıl bitireyim oğlum? Bismillah.
Ne bileyim çok kilo oldu. Aa penta açacak.
Dön de götünü.
Ne?
Atamadı. At şunu. Saldır saldır. Helal lan sana.
Nasıl saldı? <laughs>
Nasus mal mı lan bu? Adam bir daha 6'da 6 attı.
Bir dakika ben şu kuleye bir tarif vurayım. Ih. Hadi gelin lan ben tanklayayım.
Nasıl? Fena tuttum değil mi?
Bunu sikim ama sen ben.
Bana niye küfür ettin?
Ya sabahtan beri kill çalıyor. 2 tane kill aldık hemen başladı daha ağlamaya. Ben bir ulti açayım ya.
Beyler, beyler, beyler tuttum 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 tuttum. Tutamıyorum amına koyayım artık, bırakın beni. Oğlum ben nasıl ölmedim ya?
Teşekkürler.
Çerez yazıyor adamlar, bot falan herhalde yani.
O yüzden yazıyor zaten. Psikolojileri bozulsun diye.
Botların.
Ha. Aa öldü. Öl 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 öl.
Bana bitti amına koyayım.
Oğlum dakika oğlum saniye başı adam bağırıyor.
Buna ne kadar yararlı.
Bir rakip katledildi. Tamam anladık, katledildi. Sal artık ya.
Aaaa! Kuleden yiyor.
Yağlı bir tost. Yuuu.
<clears throat> Ne yapıyorsun usta?
İçime girdi piç.
Ha?
Dandini dandini dastana danalar girmiş Nihat, pardon.
Eyvah. Oh.
Yağlı bir tost katledildi.
Ben geziyorum sadece, fark ettiniz değil mi?
Ölmedi lan. Evet.
He.
Çok iyi.
Oğlum bu kulenin menzili ne kadar fazla? Şuraya vuruyor.
Çok çok aşırı fazlalar. Beyler öldüm. Şuna saldırsanız.
Hangisi?
Şu.
Ben ölüyorum.
Şu.
Ben biraz geri çıkayım da canım olsun.
Şu. Şu. Şu.
Evet gel dans edelim.
Ben söylüyorum. Bunlar alıyor zaten. İçi bok gibi.
Adam gene mi penta attı? Yok atamamış. Oğlum bizim Ekko ne yazdı? Türkçe konuş.
Gel. Al şunu.
Oğlum ben zaten ulti açtım. Benim canım köpek gibi dolacak.
Biliyorum.
<laughs>
Aa o ne ya?
Yerim.
Puh.
Abi artık şarkı söylemeye falan geçti artık amına.
Adam 30 gold veriyor. Adam 30 gold veriyor.
31 gold.
Lan ama tank ölmüyor ya.
Ya amına koyayım bana odaklanmış piç.
3'te 3 yapıyor. Ben mi seslendirdim lan bunu acaba?
Oh. Abi sen
Minyon'a galiba W bastım ya.
olabilir. Ben öleceğim.
Nasıl olabilir? Ölmezsin ölmezsin. Ben öldüm.
Amına koyayım.
Hepsi Nihat yüzünden.
Adam kafama zıpladı.
Kafana mı zıpladı? Lan nasıl oldu lan olmuş?
Ha.
Yer.
Bilmiyorum. Oğlum o kadar millete vurdum vurdum falan filan.
Bilmem ne.
Çelik yürek sadece 200 tek.
Falan filan. Uvahiya uva.
Oğlum o ne yapıyor lan?
Bitirin bitir bitir bitir.
Sadece ileri geri yapıyor.
Şunu öldür, şunu öldür. Öldürmese helal. GG.
Ahmet abi yürüyecek mi?
GG. Çok basit lan bu.
Diyorsun. Tur daha atalım bence.
Bence de.
Kolaydı.
Bu oyun sayılmaz.
Bilmiyorum.
Müzik ve beyefendiye verdim. Honoru. S Plus almışız hepimiz. <laughs> Allah Allah ya.
<laughs>
Allah Allah ya. Niye acaba?
Neden ya?
Niye?
Yağlı bir tost katledildi.